Yaklaşık bu sene e, Mardin dışına yaklaşık bir tona kadar ben göndermişim. Fahri Dilmen, Mardin Orkide Kasabı'nın işletmecisi, aynı zamanda sahibi. seksen birden beri yani yaklaşık kırk yıl oluyor. Evet. Mardin sucuğu özellikle Mardin'e has olan bir sucuktur. Mardin'in sucukları özellikle doğal havayla biz bunu kurutuyoruz. Eti makineden geçirip ondan sonra kanından ve suyundan süzüp ertesi gün doğal bağırsakla dolduruyoruz. Aynı zamanda Mardin sucukları katkı maddesi içermiyor. Katkı maddesi içeren sucuklar bildiğimiz gibi onlar içindeki et taze kalır. Yani o bir koruyucu bir madde. Ama bizimki doğal. Etin ve baharatın dışında kesinlikle bir katkı maddesi içermiyor. Aynı zamanda Mardin'e özel e, onun baharatları nane ve kişniş onun vazgeçilmezidir ve sarımsağı. Her kasabın ayrı bir baharatı vardır. İsteğe bağlı, isteğe bağlı olan bir müşteri acısı olsun, tuzu olsun, baharatı olsun, isteyen orta, isteyen acı, isteyen e, bazı diyabet hastaları vardır. Onlara da özel sucuklarımız yapıyorlar. Ve her kasabın da özel ayrı bir e, sucuk baharatları e, vardır. E, tabii ki denemeden olmaz. Önce deneyeceksin, tadına bakacaksın. Çünkü bu kesinlikle katkı maddesi içermiyor. Eti doğal. Eti kendi elimizle onun sinirlerini güzel bir şekilde alıp makineden geçirip suyundan süzüp bir gün dinlendirip ondan sonra baharatlarını ölçü bir şekilde karıştırarak makineden geçirip e, bağırsakla doldurup bu şekilde şu dışarıda görmüş olduğun sucuklar, onlar yaklaşık bir haftalık kurumuştur. Ve bu şekilde yani bizim sucuklarımız Mardin'de diğer sucuklarına kesinlikle benzemiyor. Buradaki gelen bizim misafirlerimiz sucuklarımızı görüp bir tane alıp denemek amacıyla ertesi gün bizi arayıp beş kilo on kilo siparişi verip biz onları kargolattırıyoruz.
İl dışına da gönderiyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Bir sürü misafirlerimiz geliyor.
Misafirler geldiği zaman Mardin sucuğunu görüp e, bir denemek amacıyla bir tane alıyor ama onun arkasında mutlaka mutlaka geliyor. Yaklaşık bu sene e, Mardin dışına yaklaşık bir tona kadar ben göndermişim. İstanbul'da dört beş tane Mardin yöresel ürün satan dükkanlarımız vardır. Orada bizim sucuklarımızı satmaktadırlar. Bu sadece bir kilo alıyor. Bir kiloyu tartıp içine dolduruyoruz. Aynı şekilde bu şekilde kurutuyoruz. Ee, genellikle tercümanlar onların yanında tabii ki varsa. E, bizim şimdilik akıllı telefonlar artık e, bir çevirmeleri de vardır. Geçenlerde Rusya'dan bir bey bayan geldiler. Onun hakkında aynı sizin almış olduğunuz bilgiler gibi ben onlara bilgi verdim. Ve onlar da aldılar. Rusya'ya kadar gitti bizim sucuklarımız.
Ben demedim.